Hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Ee, yeni yılda iki bin on dokuz yılında engelli aylıkları ne kadar olacak? Bu konuda size detaylı bilgiler vereceğim. Önemli açıklamalarda bulunacağım değerli izleyicilerimiz. yüzde kırk altmış engeli olanlara, yüzde kırk ila altmış engeli olanlara dört yüz otuz üç virgül altmış sekiz, yüzde yetmiş ve üzeri engeli olanlara altı yüz elli virgül elli bir kuruş lira ödeniyor değerli vatandaşlarımız. Peki Ocak'ta aylığın tutarı tahminlere göre neler olacak? Yeni rakamlar şöyle değerli vatandaşlarımız, değerli izleyicilerimiz. yüzde kırk elli engeli olanlara dört yüz yirmi, dört yüz seksen iki lira ile dört yüz seksen üç lira arasında bir, e, gelir verilecek. yüzde yetmiş ve üstü engelli olanlara yedi yüz yirmi üç yedi yüz yirmi beş lira civarında ücret alacaklar. Bu maaş için kişi başı gelir sınırı da dört yüz seksen üç virgül altmış üç liradan altı yüz dokuz virgül altmış yedi liraya çıktı değerli izleyicilerimiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.